Devam ediyorum. Günümüze geliyorum. Günümüzde nasıl bir pozisyon var burada onu görmek istiyorum. Beraber bakalım şöyle bir sizinle. Burada da ne gösteriyor bize? Yine aynı şekilde mavi trendten temasımızı alıyoruz. Ardından yukarı doğru bir yükseliş gerçekleştiriyoruz. Yükselişten sonra bir düşüşümüz var ve buradan düşüş bu arada şurayı teyit ediyor. Diğerine de aynı şekilde bu. Düşüş burayı teyit ettikten sonra yeşil trende doğru ilerliyor. Yeşil düşen trendin üstüne çıkabilir, çıkmayabilir. Önemli değil. Buralarda 1000, 1500, 2000 dolarlık bile farklar olabilir. Hiç önemli değil. Önemli olan yapının gerçekten aynı mantığı bize sergiliyor olması. Devam edelim. Burada tekrar aynı noktayı, lokasyonu temas etmesi durumunda nereye görüyoruz? 20.500, 20.300. Burada gerçekten çok can alıcı olacak olan hareket şu olur. 19.800, 19.900. Neden? 20.000'in altına düşecek, psikolojik desteğin altına düşecek bir iğne gerçekten shortçulara büyük bir iştah oluşturacak. Bu iştahla beraber, shortçuların yüklenmesiyle beraber gerçekten piyasada büyük bir likit operasyonu gerçekleşebilir. Açıkçası benim beklentim bu yönde. Yani biz burada 25.000 olabilir, 25.600, 26.000 olabilir. Bu bantları gördükten sonra kendimizi tekrardan buralarda 20.500'lerde görebiliriz. Bu ne zaman olur? Bu önümüzdeki yakın dönemde olması gerekir. Bu bir fake hareket olacaktı bize göre. Bize göre bir fake hareket olacaktı. Yani burada açıkçası ben elimizden mal alacaklarını düşünüyorum. Yani bu birçok yatırımcının ne yazık ki başına gelecek. Bu adamlar korkuyla ya satacaklar ya vazgeçecekler ya da almayacaklar, izleyecekler. De bu noktada bana işte vay niye hocam kırmızı mumda böyle halen piyasa düşerken yükseliş konuşuyorsun vesaire vesaire demez. Çünkü ben burada da düşüş konuşuyordum. O zaman da siz yükseliş konuşuyordunuz. Onun bir ayrımını yapalım yani, tamam mı? Güzel dostlar. Burada yeşil mumları göreceğiz. Yukarı doğru, yukarı doğru da hareketlerini izleyeceğiz. Bu süreç elbette ki, bakın elbette ki uzayabilir. Ama uzamasını istemiyorum. Bunun hızlı olması lazım. Ne kadar hızlı olursa o kadar iyi. Çünkü bu bir ATH hareketi olmuyor. Yani evet, Covid benzeri bir harekette karşılaşmak istemiyor. Ama buradaki trend hareketine baktığımız zaman da bizim burada aradığımız afaki nokta zaten 35.000 dolar bantları, yani en fazla. Peki 17, 10, 17 Nisan, hadi olsun olsun 24 Nisan haftası 33.000 dolar. Bizim beklentimiz burada afaki bu. Bunun üstüne hareket zaten gelmesini beklemiyorum ben şu an. Ha gelir, bu trend kırılır, o zaman ayrıca bunu konuşuyor oluruz. Bitcoin'deki bu beklenti anlaşıldıysa ne diyoruz biz şu ana kadar? Tether dominansı bizim için günlükte 7.80, 7.88 kapanışı bizim için yeterli diyoruz. Şu an itibariyle 7.87 bantlarında. Günlerde de zaten üstüne basa basa söylüyorum. Şimdi biz ekiple sürekli alışveriş yapıyoruz, bilgi alışverişi, fikir alışverişi yapıyoruz, oturuyoruz, analizlerimizi yapıyoruz vesaire vesaire konuşuyoruz. Bitcoin tarafında şu düşen yeşil trendler bizim için çok büyük bir kılavuz oldu. Bakın büyük avantaj sağlıyor. Çünkü benzerlik noktasında şu alandaki benzerlik beni benden alıyor abi. Beni benden alıyor. O kadar çok avantaj sağladı ki bu benzerlik bize. Ne avantaj sağladı hocam? Nerede kurtardı seni? Ya da işte atıyorum Golden Trade ailesi bu konuda nasıl bir önlem alabilir? Arkadaşlar biz şuraya temas geldiğinde dedik ki buranın benzerliğiyle buranın benzerliği birebir. Burada aşağı yönlü bir hareket gelebilir. Biz düşüş bekliyoruz. Elimizdeki malları artık satmak için bir fırsat, bir fırsat, bir fırsat. Bas bas bağır. Artık dinleyen dinledi.
Dinlemeyen kendi bilir ama dinleyenlerin yorumlarını zaten her gün alıyoruz. Mümkün mertebe onlar da bunu her daim belirtiyorlar. En azından yayında videoları beğeniyorlar, öyle değil mi? Canlı yayınları beğeniyorlar. Diğer taraftan tamam, buraya kadar tamam. Bundan sonra ne olabilir? Bundan sonra şu olabilir. Seviyeleri açıklamadan önce bunu söylüyorum. Bundan sonra olacak hamle silkelemeden sonraki yukarı yönlü sert bir hareketle karşılaşacağız arkadaşlar. Büyük ihtimal yani beklenmedik hızlı sert bir hareketle karşılaşacağız.